Arazi ölçülerini birbirine çevirme. Arazi ölçülerini yukarıdan aşağı doğru şöyle bir yazalım. Hektar, dekar, ar, desiar ve santiar. Alt birimlerine çevirmek için 10 ile çarpıyoruz. Üst birimlerine çevirmek için 10 ile bölüyoruz. Her adımda 10 ile bölüyoruz. Örnek 1'den başlayalım. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Arı metrekareye çevireceğiz. Şöyle belirtiyorum burada. 1 ar eşittir 100 metrekaredir. Buna göre çevirme yapacağız. 5 ar 100 ile çarparsak 500 metrekare. 0,7 ar 100 ile çarparsak 70 metrekare. 0,8 ar 100 ile çarparsam 8 metrekare. 0,9 ar 100 ile çarparsak 0,9 metrekare. 2,9'u arı 100 ile çarparsam 290 metrekare. 3,2 arı 100 ile çarparsam 320 metrekare. 4,25 arı 100 ile çarparsam 425 metrekare. 0,28'i 100 ile çarparsam 28 metrekare. Örnek 4. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birimi örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. 1 dekar eşittir 1000 metrekaredir. Şöyle belirtelim. 1 dekar eşittir 10 ar. O da eşittir 10 çarpı 100. O da eşittir 1000 metrekaredir. Dekarı metrekareye çevireceğim. 0,1 dekar 1000 ile çarparsam 100 metrekare yapar. 0,2 dekarı 1000 ile çarparsam 20 metrekare yapar. 0 tam binde 3'ü 1000 ile çarparsam 3 metrekare yapar. 0 tam 10 binde 9'u 1000 ile çarparsam 0 tam 10'da 9 metrekare yapar. 5 tam 10'da 4'ü 1000 ile çarparsam 5400 metrekare yapar. 0 tam %26'yı 1000 ile çarparsam 260 metrekare yapar. 0 tam binde 25'i 1000 ile çarparsam 25 metrekare yapar. 0 tam 10 binde 45'i 1000 ile çarparsam 4 tam 10'da 5 metrekare yapar.
Örnek 2. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. 1 dekar 10 ardır. Yani 0, şöyle belirtelim. Dekar ar. Dekardan ara inerken 10'la ne yapacağım? Çarpacağım. 0 tam onda 1 dekarı 10'la çarparsam 1 ar yapar. 0 tam %2 dekarı 10'la çarparsam 0 tam onda 2 ar yapar. 0 tam binde 3 dekarı 10'la çarparsam 0 tam %3 ar yapar. 0 tam 10 binde 9 dekarı 10'la çarparsam 0 tam binde 9 ar yapar. 5 tam onda 4 dekarı 10'la çarparsam 54 ar yapar. 0 tam %26 dekarı 10'la çarparsam 2 tam onda 6 ar yapar. 0 tam binde 25'i 10'la çarparsam 0 tam %25 ar yapar. 0 tam 10 binde 45'i 10'la çarparsam 0 tam binde 45 ar yapar. Örnek 5. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. 1 hektar eşittir 10.000 metrekare. Onu şöyle belirtelim. 1 hektar eşittir 100 ar. 1 ar 100 metrekare. %100'ü çarparsam 10.000 metrekare yapar. Demek ki 1 hektar eşittir 10.000 metrekaredir. 0 tam onda yüzde binde 10 binde 100 binde 25 hektarı ne yapacağım? Metrekareye çevireceğim. Bunun için 10 binle çarpıyorum. 1, 2, 3, 4 basamak gidecek. 2,5 metrekare. 0 tam %72'yi 10 binle çarpmak için 2, 3, 4, 7200 metrekare. 0 tam binde 96'yı 960 metrekare eder. Şöyle yaparsam 10 binle çarpıyorum. Soldan sağa doğru 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şöyle virgülle ayırıyorum. Yine aynı şekilde 10 binle çarpacağım. 2 metrekare yapar. Burayı da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 29.300 metrekare. Burayı da şöyle yazarsam 32.600 metrekare. Şu şekilde yazarsam 11.400 metrekare. Şöyle yazarsam 1250 metrekare yapar.
Örnek 3. Aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Hektarı ara çevireceğiz. Şimdi hektar, dekar ve ar. Şuraya inerken 10'la çarptım. Ve bu şekilde inerken her adımda ne yapıyorum? 10'la çarpıyorum. Hektardan dekara inerken 10'la çarptım. Dekardan ara inerken 10'la ne yapıyorum? Çarpıyorum. Şimdi 0 tam 10'da yüzde binde 10 binde 100 binde 25'i. Önce 10'la çarparsam virgülüm şuraya gelir. Yüzde çarparsam virgülüm buraya gelir. 0 tam binde 25 olur. Aynı şekilde 0 tam %72 hektarı 10'la çarparsam virgül buraya gelir. 10'la çarparsam 72 ar olur. 10'la çarparsam virgül burada. 10'la çarparsam virgül burada. 9 tam 10'da 6 ar. 10'la çarparsam virgül burada. 10'la çarparsam burada 0 tam %2. 10'la çarparsam virgül burada. 10'la çarparsam virgül burada 293 ar. Aynı şekilde burada da 326 ar. Şu şekilde 114 ar. Şöyle olur. 12 tam 10'da 5 ar olur. Örnek 6 aşağıda verilen arazi ölçülerini istenilen birimi örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Hektarı dekara ve ara çevireceğiz. Hektar, dekar ve ar. Hektardan ara 10'la çarp. Hektardan dekara 10'la çarp. Dekardan ara 10'la çarp. Hektar 0 tam 10'da 1 hektar 10'la çarptım 1, 10'la çarptım 100. 10'la çarptım 0 tam 10'da 2, 10'la çarptım 2. 10'la çarptım 0 tam %3, 10'la çarptım 0 tam 10'da 3. 10'la çarptım 0 tam binde 9, 10'la çarptım 0 tam %9. 10'la çarptım 54, 10'la çarptım 540. 10'la çarptım 2 tam 10'da 6, 10'la çarptım 26. 10'la çarptım 0 tam %25, 10'la çarptım 2 tam 10'da 5. 10'la çarptım 0 tam binde 45, 10'la çarptım 0 tam %45. Sevgili öğrenciler, arazi ölçülerini birbirine çevirme konusunu anlattım. Anlatmaya da devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.